Kılıçdaroğlu da İstanbul'daydı. Onun da gündemi Suriye'ydi. Hükümete turizm üzerinden mesaj verdi. Turizmin gelişmesini, büyümesini istiyorsak savaşlardan uzak durmalıyız dedi.
Turizmin gelişmesini, büyümesini istiyorsak savaşlardan uzak durmak zorundayız.
Turizmcilere Suriye üzerinden seslendi, hükümete de turizmciler üzerinden mesaj gönderdi.
Turizmin önemli noktalarından birisi de barıştır. Asla ve asla savaş değildir.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu bugün İstanbul'daydı. Genç Turizmciler Derneği'nin Turizm Trendleri Zirvesi'nde konuştu. Kültür turizminin önemini anlattı.
Anadolu topraklarına bakalım. Hümanizma buradadır. Mevlana buradadır. Hacı Bektaş Veli buradadır. Karacaoğlan buradadır. Anadolu coğrafyası hümanizmadır. Bu coğrafyayı bizim dünyaya tanıtmamız lazım. Tanıtabilirsek zaten kültür için gelenler cepleri dolu olanlardır.
Turizmin sorunlarına değindi.
Gelecek dar bir grupla basına kapalı bir toplantı yaptık.
Bir de sorunların çözümünde siyasetin rolüne.
Siyasetçiyi biz gerçek anlamda sorunları çözen, önceden tahmin edip bugünden önlemleri alan kişi olarak konumlandırırsak, buna göre seçimimizi yaparsak bu ülkenin geleceği çok parlaktır. Genç arkadaşlarıma bu öyküyü anlatmamın temelinde tercihlerinizi buna göre yapın demek içindir. Hep sorunlar yarattık. Sorunlardan kahramanlar çıkardık.
Sonra sözü Suriye'ye getirdi. Turizmin önündeki en büyük engel savaştır dedi.
Mustafa Kemal Atatürk zorunlu olmadıkça savaş bir cinayettir demiştir. Zorunlu olmadıkça savaş hep gözyaşı getirmiştir. Hiç kimse savaştan karlı çıkmamıştır. Barış varken niçin savaş?